Adı DAVRANTAY. 2023 yılının 50. tayı. Doğum tarihi 21 Şubat 2023. Babası Anka, anası Alahan. Bu tayımızın cidago yüksekliği 149 cm, göğüs çevresi 159 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al erkek tay olup Oğuz boylu, Anka Ateşi, Sait Bey, Cihan'a Bedel, Aslan Yağız, Defneli, Babür Bey, Bozkır'ın Gücü, İbo Canım ve Fulden isimli taylarla babadan kardeştir.